Herkese merhabalar arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün en çok sevdiğimiz içeriklerden biri olan tabii ki de TikTok videolarını beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Bu videoda Kadir bazılarını kendi yapmış koymuş çünkü gördüğünüz gibi yukarıda Kadir var. Kadir'in kanalına takip edebilirsiniz. O zaman hemen başlayalım videomuza. Umarım müziklerden telif yemeyiz. Bakalım Kadir galiba burada bir kulübe sıkıştırması yapacak gibi duruyor. Evet. Ya <laughs> son alana kadar beklemiş ve Kadir burada yapmış. Helal olsun kardeşim, Allah eline koluna sağlık. Fearless. <laughs> Düşerek öldü. Oy, o nasıl güzel bir vuruştu öyle. Helal mi be? Arkadaşlar bu arada siz de en çok beğendiklerinizi mutlaka yorumlar kısmından belirtin arkadaşlar. Abi bu kadar maskaram altı oldu arkadaşlar. Bir iki sandık daha gelirse yedi yapacağım herhalde. Şunun güzelliği oyunda hiçbir şey de yok ya. Vurdun. Kum. Aleykümselam. <laughs> Abi buna bu kadar çok çok gülen tek ben miyim acaba? Çok merak ediyorum ya. Mutlaka beğendiklerinizi etiketleyin aşağı doğru. Bir like atıp bir de abone olursanız çok mutlu edersiniz. iki yüz bine doğru yaklaşıyoruz artık. Bu aralar bir hızlanma gerçekleştirdi. Umarım videolar ve kanal çok hoşunuza gidiyordur. Sizi de bekleyen yüzlerce video var kanalımızda. Hepsini izleyebilirsiniz. Güzel güzel. Bomba da var orada bak. Bu arada bombadan da patlayabilirler ama şey bomba demişim, benzin vardı ama güzel, nice aldı çocuk. Helal, bir fight takar. Yine bir kurgu videosu. Yani TikTok demek kurgu demek arkadaşlar. Kurgular mı daha güzel acaba, normaller mi daha güzel? Bana kalırsa gerçekten böyle gerçekten doğru yapılan vuruşlar falan çok daha eğlenceli oluyor kurgulardansa. Mesela burada ben hiçbir şey anlamadım. Yani amaç neydi acaba? Hmm. Yani anlamadım. Umarım hoşunuza gider bu. Güzel MotoGP efekti verilmiş arkadan. Ha, bildiğin motor yarışı yapıyor bunlar. Ekstra bir şey olmayacak herhalde. Ne yapılabilir? Kaç? üç numara mı bu? Yo. Anlamadım olayın ne olduğunu. Anlayanlar lütfen belirtsinler. Oğlum bu nasıl bir ağır çekim lan? Helal. Çok iyi vurdu be. Abi o mesafeden dürbün açıp vuruyor bir de. Hiç gerek yok bence. Aa, bunu izlemiştim galiba lan ben. Hop şak. Şak dıt dır dır dıt baby. Bak iki kişi binmiş ya bir de motora. Oh, diğerini de vurdu. Ya bunlar tabii ki de kurgu. Canları bir oluyor o mesafeden. O niye o kadar büyük lan? Oğlum bu ne lan? Oha!
Çok güzel montaj yapmışlar. Yemin ederim bu yeni boss mu geliyor acaba? Çok güzel montajını yapmışlar. Helal olsun vallahi ya. Gerçek adam sandım lan ben en başta, neden büyük dedim. Oy. Ulan buradaki herhalde kullanmak isteyeceğin iki silahtan biri ya Groza'dır ya M K'dır ya. Kanka arabayı patlatsan çoktan bitmişti iş aslında ama eline sağlık, güzel oldu. Nice. Oynuyor çocuklar ya. Vallahi şu mobille bir geçişim var gibi. Oha. <laughs> Ne, kulübe pususu mu? Ya kurgu bu da. Flash atacak, sonra içeri mi gireceksin, ne yapacaksın? Flash süresi şu anda geçti kanka, görüyorlar seni. Oha ne oldu lan? Oğlum çok güzel yapmış ya. Ben girip adamları vuracak falan filan sandım da. Gerçekten güzel yapmışlar montajını. Elinize sağlık. Evet, bir plays daha geliyor galiba. Ne oluyor? Evet. Hay normal gameplay'leri tamam, okey, bir versus üç dört. Ya arkadaşlar benim de bu arada TikTok kanalım var. Vezir Bey olarak takip edebilirsiniz. yirmi K'ya çok yaklaştık. Hatta milyon izlenen videolarımız bile var. Ben gameplay'lere atmıyorum. Bunlar gibi yak... Ne oldu lan? Bu nasıl gitti oraya? Oğlum nasıl yapıyor bunu bu adam? Oha çok iyiymiş yalnız. Bu çok eskiden vardı dışarı çıkmak. Halen var mı acaba? Dur bakalım nasıl yapacaklar. Oha çok iyi oldu lan. Ama bu dışarıdan vuramıyorlar diye biliyorum. Eskiden vuruluyordu çünkü. Oha o kadar gidiliyor mu? Oha bunu denemek lazım arkadaşlar. Bu arada Instagram'dan mutlaka bana bunu deneyip atın. Eğer başarabilen varsa Instagram'dan atsın. Atan arkadaşla beraber videoyu beraber çekelim. Yapan beraber. Bu da Çin P U B G'si abi. İnanılmaz kıyafetler var ya. Ona da oturmaz herhalde. Ha kurgu, okey tamam. Güzel kurguydu. Lan demek ki video değil miydi bu? Siz adı flash atıp içeri giriyordu, evet. Ya Kadir aynısını iki kere yapmışlar kanka. Kankam iki kere yapmışlar. Kadir galiba bu ara izlemiyor TikTok videolarını. <laughs> Bu ara TikTok videolarını izlemiyor galiba Kadir. Bak bu da bombayla patlatıyor kendini. Güzel, bu TikTok'ta büyük ihtimal çok izlenmiş. Oha ölmedi lan. Herkes öldü. Oha. Diğerleri öldü ama adam ölmedi. Aa bak bunu denemiştik biz Egoist Pati ile beraber. TikTok videolarını canlandırmada denemiştik bunu. Çok güzel oluyor ve canı çok gidiyor yani. Neredeyse ölecek derecede falan. A V M'yi bıraktı lan. Ha, A V M'si varmış zaten. Okey. Aha şimdi ben de bir şey olması diyorum yani. Normal sprey attı da olmadı. Abi bunları niye TikTok'ta paylaşıyorlar ya? Ay, iki tane adam vurdun alt tarafı. Ya arkadaşlar tamam zenginsiniz de lobide dans ederek olmuyor bu TikTok videoları. Bak ne güzel yapmış adamlar. Bir konsepti var, bir kurgusu var. Uğraşmışlar, kıyafet giyinmişler. İşte bak yani böyle şeyler olsun ya, gözünüzü yıkayayım. Gözünüzü yıkayayım. <laughs> Güzel kurgu, nice kurgu bu arada. Çok güzel kurgu ama arabanın uçuşu falan çok güzeldi ya, helal olsun. Güzel kurgu yapmış. Evet yukarı çıkacak. Sonra. Bu arada bir kanala abone olup da like atarsanız beni mutlu edersiniz canlarım. Kapıyı kapatınca uçuyor mu dışarıya? Ha güzel taktikmiş. O adamlar değil mi uçarken görmediler. Hmm, güzel, nice. Güzel güzel. Adamlar uçarken görmediler havadan. Aynen güzel oldu. Bak bu da büyük ihtimalle böyle kıyafet olacak. Süslenecekler, püslenecekler, cicilerini giyecek kızlarımız hemen. Evet gördüğünüz gibi hepsi cicilerini giymiş. Oğlum bu ne lan? Spike Demon ne abi? Oyunda siz gördünüz bunu. Ben hiç denk gelmedim oyunda. Yorumlara bir yazın denk gelen varsa veya dediğim gibi hikayede paylaşın. Beni etiketleyin mutlaka buna. Bu normal P U B G bu arada. Mobile değil. Ya neden böyle bir şey yapıyor mesela anlamadım. Çok güzel TikTok videoları var ama şunlar keşke olmasa mı acaba ya? Bunlar olmasa mı? Hayır bir de hiç kimse bitmiyor. Ha daha yeni bittiler. sekiz mi on kişi mi ne takılıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Evde adamlar durmuş, araba var. Güzel vurdu çocuk. Helal. Yalnız adam sabahtan beri ateş ediyor. Bir tane bile vuramadı abi. Bunlar bronz liginde falan mı oynuyorlar? Ne yapıyorlar? Bak çocuk üç adam öldürdü. Açıkta koşuyor ve sadece yedi demek yüzde yirmi falan.
Oha, onun üstüne mi çıkacak? Aa, güzelmiş. Ha, bunun daha güzel taktiğini ben çekmiştim arkadaşlar. Daha kolay ve tek başınıza çıkabileceğiniz bir taktik var. Onu da kanalda izleyebilirsiniz bu arada. Ha, bu şey. Bunu göstermeye gerek var mı? Bu yeni gelen görevlerde P U B G Mobile yazıyorsunuz. Size bir tane kart mı ne veriyor? Mektup falan filan veriyor. Oradan da şey alıyorsunuz. Ee, ödülünüzü alıyorsunuz. Ha, gördüğünüz gibi bir tane sandık veriyor. Oha, kalite bayağı güzelmiş bu videoda lan. Normalde TikTok videoları... Aleykümselam. Aleyküm aleyküm. <laughs> Yemin ederim benim takım arkadaşlarım ya. Hop. E. Güzel uğraşılmış. Bak bununla böyle yapın abi. Bak bu çocuk bununla giriyor e, T D M'ye. Hani diyor kanka diyor aşağıda sen biraz kıpırdama diyor. Ben diyor atlayacağım deneyeceğim diyor. yirmi otuz kere falan deniyorlar büyük ihtimalle. Oluyor ve TikTok atıyorlar. Gerçekten güzel ve uğraşılmış bir şey yani. Lobide dans etmek gibi bir şey değil. Uğraş ve emek var. Bunları çok seviyorum ben o yüzden. Manitalar. Mesela bu da kurgu. Hani dışarı çıkartmıyor falan. Okey güzel ama neden? Neden? O ses neydi lan? E bunlar kim? Ya artık bir de TikTok videolarını böyle büyütüyorlar ya işte süre gözükmesi, oyunda hayatta kalan kişi görünmesi. Ha, biz malız anlamıyoruz zaten kurgu olduğunu anasını satayım. Ya yapmayın şöyle şeyler ya. Ne yapıyorsun? Ya bunları izliyor musunuz arkadaşlar? Ya TikTok'ta bu video önüme geçse direkt kaydırırım yukarı mesela. Ay öldüm. Ay ne oluyor acaba videoda? Evet. Bu muydu yani? Orada niye scuba kapatıyor bunlar? Ha şekil olsun. TikTok'ta çok izlensin. Ha Beril'de. Ha. Mermisi az diyecektim de. O çocuğu çok rahat alır. Oy. Karşı takım da fena yalnız ha. Karşı takım affetmeyecek gibi duruyor ama. Aa Naruto var lan, bu bizim V S C Naruto mu acaba?
Bu arada da hep böyle Suriyelilerin, Arapların şeylerini paylaşmak zorunda kaldık hadi. Çünkü Türk, Türk TikToker'ların birçoğu telif atıyormuş, izin vermiyormuş videoların paylaşılmasına. Biz dalga geçiyoruz diye. Güzel şeyler yapın, dalga geçmeyelim arkadaşlar. Allah'ım bu bitecek diye çok korkuyorum. Kadir bitiş ekranını nereye koydun lan? Video bitti sandık. Halen devam ediyor. Bu arada Kadir'in de artık kanalında takip edersiniz. Hiçbir şey anlamadım abi. Sonuncu olmasaymış daha güzelmiş. Efendim video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.